Öncelikle merhabalar. Ben Abdurrahim Gürbüz, Gürbüzspor Kulübü Başkanı. 2019-2020 yılında başladığımız amatör futbol ligine birinci sezonunu bitirmek üzereyiz. Biz son olan olaylardan dolayı böyle bir basın açıklaması yapma gereği duyduk. Bizim ilk önce hedeflerimiz farklıydı. Bizim bu lige başlama amacımız, planlarımız, projelerimiz, her şey uzun zamanlıydı, uzun süreliydi. Ama bazı olaylardan dolayı biz bu projelerimizi, uzun vadeli planların hepsini durdurmak zorunda kalıyoruz şu an. Biz senenin başında Bayburt'ta bir ilki başardık. Forma tanıtımları yaptık, oyuncu tanıtımları yaptık. Bunu sponsorlar dahilinde yaptık. UNIFM'le anlaşma sağladık. UNIFM'in desteğiyle birlikte forma çekimleri yaptık. Sezona farklı başladık. Bütün her şeyimiz farklı olsun. Adı amatör ama profesyonel adımlarla ilerlemeyi seçtik. İlk maçımız 1-1 bitti Demirözü deplasmanında. Son dakikada verilmeyen penaltımız oldu. Sesimizi çıkartmadık. Olur dedik. İkinci maçımız oldu Akşar Belediyespor'la. Akşar Belediyespor'la oynayacağımız maçta da tekrar aynı hakem bize atandı. Ve bunda da son saniyelerde 1-0 önde olduğumuz 89-90. Dakikalarda bir yan hakem hatasıyla bayrağını offside diye kaldırıp tekrar indirmesiyle bizim futbolcular duraksadı o esnada, ne de olsa amatör sporcular bunlar bizim. Duraksamasıyla tekrar oyunu devam ettirdiler ve golü yedik. 1-1 bitti. Yine sesimizi çıkarmadık ama olaylarda bazı oyuncularımız kırmızı kart görmek zorunda kaldı aynı hakemden dolayı. Ve bu süreçte bir maç sonra tekrar o hakem bize verildi. Tekrar bize verildi. Şu anda ligde de en çok bize verilen hakem bizim maçlara. Ve biz bu durumdan rahatsızız. En son olaylara da biz karıştık. Yani ben karıştım. Ama olayla benim bir alakam yok. Son olayda da bizim sporcu avuta çıktı, omuz attı, avuta çıktı top. Daha sonra topu aldı gidiyordu kaleciye vermeye. Çünkü avutu gösterdi hakem. Yere düşen sporcu da bizim sporcuya kötü söylemlerde bulunuyor. Bizimkisi de işte ne oldu ne gibisinden, niye söyleniyorsun gibisinden tepki veriyor dönüp. Ve tekrar o en çok bize verilen hakem de yan hakem orada. Ve geliyor bizim sporcuya sarı kart verdiriyor orada. Lafı, bütün olayı başlatan rakip takımı sporcusu ve bizim sporcu cezalandırılıyor orada.
Ve ben de o esnada sporcum durmasını istedim. İşte kaptana söyledim, onu oradan uzaklaştır, onu oradan uzaklaştır. Çünkü ikili diyalog içerisinde. Ve daha sonra bana doğru geldi yan hakem. Ben de niye ortamı geriyorsun dedim. Yani sen bunu görmeyeceksin, kim görecek dedim. Benim adamımı görüyorsun, onu da görmek zorundasın söyleminde bulundum. Başka bir şey de demedim ve sırtım döndüm gidiyordum ve sonra beni ihraç ettirdiler. Yani ben orada ne senin için geldim oraya, ben sadece orada uyarıda bulundum. Çünkü burada yapılan bize bir hata, saygısızlık ve biz bunun altında da kalmak istemiyoruz. Bu hakem sadece bize bizim maçta yapılan değil, bütün maçlarda, bu sezonda bütün maçlarına bakılsın. Bütün her maçında bir vukuatı var ve bu hakem yüzünden bütün kulüpler, bütün camialar hep cezalar alıyor. Yani bunu biz dile getirmek zorundayız. Çünkü bizim kulübümüz bütün branşlarda milli sporcular, şampiyonlar bulundurmakta. Ve biz de bu kulüp sessiz, bizim kulübümüz de buna sessiz kalmak durumunda değil. Kendi aralarında Gürbüzspor'a bize rapor tutanakları, bizim haberimize rapor tutanaklarına da benim ağzıma çıkmayacak kelime gözün kör mü diye bir söylemde bulunmuşum. Halbuki öyle bir şey yok. Ben öyle bir şey söylemedim. Orada sağlıkçısı da oradaydı. Herkes oradaydı. Ben öyle bir kelime ağzımda çıkmadı. Ben orada kör olsun, mör olsun demedim. Gözün kör mü falan söylemedim. Ben orada sadece pozisyonu sen görmeyeceksin, kim görecek diye. Senin görmen lazım, benim adamı görüyorsan onu da görmen lazım diye başka bir söylemde bulunmadım. Ama raporlar bu şekilde işlenmiş. Bize burada yapılan bir iftira var. Bize yapılan burada bir iftira var. Ve biz bu iftiranın yani altında kalmak istemiyoruz. Gereken bütün savunmaları yapacağız. Eğer biz de bu lige devam etmek istiyorsak, yani bizim bu lige devam etmemizi istiyorsalar bu düzeni bozmalar lazım. Bu düzen, farklı bir düzen getirmeler lazım. Bütün şu ana kadar 30-40 tane hakemler var. Yeni hakemler gelsin. Biz onları istiyoruz. Son maç şu an önümüzde bir Konurspor maçı var. Eğer bu düzeni değiştirmedik, sorumlular değiştirmediği sürece biz takımımızı çekeceğiz ligden ve seneye de biz yokuz. Yani bundan sonra hiç yokuz. Çünkü bu düzen böyle devam etmez. Seneye de bizim irtibatta olduğumuz 3 tane kulüp daha vardı. 3 tane kulübü de biz arkadaş çevremizden dolayı amatörlüğe çıkartacaktık. Daha güzel futbol konuşulsun, Bayburt'ta futbol ilerlesin diye el atacaktık. Fakat bu olanlardan dolayı onlar da biz çekilirsek onlar da seneye tekrar çıkmayacak.
Biz hakem hataların konuşulduğu değil, güzel futbolun konuşulduğu bir lig istiyoruz. Bizim bütün amacımız bu. Bizim de hatalarımız oldu. Bizim de futbolcularımızın hataları oldu. Sadece hakemler değil, bizim tek mağduriyetimiz var. Aynı hakemin tekrarlarca bize verilmesi ve biz bunu defalarca dile getirdiğimiz halde bizi dinlenilmemesi. Yani bu sorumlular buna el atmadığı sürece biz Konurspor maçına çıkmıyoruz. Bu bizim yönetim kurulu kararımız. Konurspor maçına çıkmadığımız takdirde eğer tekrar buna el atmazsalar biz bu ligden çekiliyoruz. Hiçbir maça çıkmak istemiyoruz bu saatten sonra.